Bir önceki podcast'imizi izlemişlerdir arkadaşlar. Evliliğin riskleri ve evlilikte yaşanabilecek felaketler üzerine konuşmuştuk. Şimdi e, senin yaşın tam olarak kaçtı? Söylememizde bir sakınca var mı? kırk küsur yaşlardasın ama.
Yo, çok bir sorun yok. kırk üç yaşındayım ya.
kırk üç yaşındasın.
Hı hı.
Evet. E, yirmili yaşlarımdaki ya da işte yirmili yaşlarıma tavsiyeler gibi bir şeylerden konuşalım. Geçmişe baktığımız zaman neyi farklı yapardın? Şunu da yapmasaydık veya şunu yapsaydım dediğin. Bunları konuşalım istiyorum beraber. Ne dersin? Aklına neler geliyor?
Olur. Yani benim için bu konudaki en büyük uhde şeydir yani eğitim konusudur. Eğitimi asla küçümsemiyorum. Çok memnunum yani üniversite hayatım olduğu için ama, eee, bizim ülkemizde pek çalışan bir mekanizma değil.
E, eğitimden kastın yani az mı eğitim aldın, çok mu eğitim aldın, yanlış bölüm mü okudun?
Şöyle ki Yani biz eğitimi şey gibi düşünüyoruz ya, yani, eee, kendi şekillendirilme mekanizmamız gibi düşünüyoruz. Sanki a X konusunda bir eğitim aldık, o konuda uzman olduk, hemen başlıyoruz gibi, eee, eğitim hayatına böyle başlıyoruz. Ama çıktığımız zaman bambaşka bir şey oluyor. Benim bu konudaki şikâyetim ise şu: Yani, eee, iki ayrı bireyi, eee, eşit olarak başlangıç olarak yapmış olarak düşünürsek, eee, on sekizli yaşlarında eğitim kısmında, eee, yol alan birey hem zamanını kaybedecek hem parasını kaybedecek hem de tam olarak, eee, ilerleme kat etmeden hayata atılmış olacak. Eğer diğer farklı bireyse, yani bu yoldan gitmeyip kendini meslek veya çalışma hayatına adayan bireyse bu süreç içerisinde hem kendini geliştiriyor olacak hem, eee, parasını kazanıyor olacak. Yine kendini bunu, eee, bu bu kazandığı parayı da kendine yatırım olarak da kullanabilir bu arada. Yani kendini geliştirmeye yatırım olarak kullanabilir.
Hı.
Eee, mali açıdan kendini geliştirebilir ve, eee, aynı zamanda da uzmanlaşmaya gittiği için çok ciddi bir şey oluyor.
Evet.
Arada bir, eee, bant farkı açılıyor, öyle söyleyeyim.
Abim kesinlikle. Bak benim okuma listemde şu an e, Robert Robert Greene'nin adını yanlış söylüyorum herhalde. Robert Greene mi artık? Greene.
Green diye söylüyorlar da Greene doğru bize göre Türkçe.
Mastery. Mastery yani uzmanlık, uzmanlığı anlattığı kitap var okuma listemde. Yani bir beceri öğrenmek, uzmanlık sağlamak hayatta bak çok önemli bir şeydir demeyeceğim. Hayatın kendisidir bana göre yani.
Kesinlikle.
Bir alanda sen uzmanlığı eline alarak, beceriyi eline alarak o şekilde hayatta var olursun. O senin hayatta var olma biçimindir yani uzmanlık. O kadar önemlidir. Ee, senin dediğin zaten şu an e, gündemde olan, tartışılan da bir konu. İşte işsiz üniversite öğrencileri, işte bir tane profesör test yapmış işte e, Behçet Hoca şeyde Akademi Link kanalında. İşte ben salladım, eksi puan tuttur, tutturdum. İşte üniversitenin önemli bir bölüme yerleştim gibi. Şey, e, bu mezuniyet, e, üniversite mezunu olmanın değeri inanılmaz arttı. Çünkü çok fazla üniversitede mezun olan enflasyonu var.
Yani şu an önemli olan nedir? Belli bir konuda uzmanlığım var. Ya se- bana sertifikayla gelmeyin. Yani sertifika, diploma tabii ki yeri geldiği zaman bir şeylerin başlangıcı, bir yola girme noktasında otoritenin sana verdiği bir yetkilendirme belgesidir ama yani biz hayatın içi, e, içerisinde bakacak olursak uzmanlık, beceri yani seni hayatta tutacak şeydir. Yani benim problemimi çözüyor musun? Ben sana ona göre para ödeyeceğim. Yani bu böyle bir şeydir.
Evet.
Evet, ne dersin?
Abi vallahi çok doğru söylüyorsun. Ben zaten en büyük kanayan yaralarımdan bir tanesi de bu. Yani iş hayatım boyunca belirli bir konuda uzmanlaşmadım. Hep sürekli bir şeylere yönlendirildim ve o işi yaptım. İşte, eee, böyle, eee, Jack of ne ne nasıl söylenir?
Hı hı, hı hı.
Jack of all trades, master of none diye. Yani her boktan anlayan, yani her şeyden anlayan ama hiçbir konuda uzmanlaşmayan, eee, kibar olarak söyledim bu arada.
O ne demek abi? Hı hı. Hı hı.
Her bokolog ve <chuckles> ne bileyim ortalık orospusu diye şey olarak yani kötü olarak da çevirebiliriz.
Ya ben ben bir benzerini biliyorum onun.
Maalesef.
Yani her işi yapan hiçbir bok yapamaz gibi yani gibi bir şey.
Evet abi. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Ben maalesef bu şekilde yetiştirdim kendimi ve sonuçta tünelin ucu çok kötü bir yere çıktı ya.
Hı hı. Peki abi şey Evet, evet.
Uzmanlaşma kesinlikle dediğin gibi çok çok önemli abi.
Ya peki sorgulamadın mı abi o an? Aklına geldi mi, gelmedi mi?
Sorgu sorguladım.
O anki şartlar mı oydu?
Sorguladım da, eee, mevcut şartlarım içerisinde şeydi, pozisyonum iyiydi. O yüzden de sorgulamam biraz zayıf kaldı. Sonra tekrar sorgulamaya başladığımda da birçok şeyi kaybetmiştim. Eee, yani battık vesaire bir şeyler oldu.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
İş işten geçmiş oldu yani. O yüzden iş işten geçmeden, eee, gençlerin bu konuya çok dikkat etmesi lazım.
Evet.
Uzmanlık söylediğin şey çok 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 önemli. Çok çok önemli. Yani üstüne basa basa söylüyorum.
Abim öne önemliyi bak önemliyi bile geçtim. Çok önemli zaten de hayatın kendisi. Sen hayatla, dünyayla o şekilde iletişim kurarsın uzmanlığın sayesinde.
Hı. Hı hı.
Ya öbür öbür türlü yani merkezlenemezsin bile. Dünyayla, hayatla iletişimin kesilir. Yani hayatta dans edemezsin uzmanlığın olmazsa.
Çok doğru.
E evet.
Yani her konuda kendimizi geliştirelim diye söylüyoruz ama bir tane kesinlikle diğerlerinden sıyrılacak bir şey seçmemiz gerekiyor. Onu bilmemiz gerekiyor abi.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Bu bu en büyük şeylerden, eee, en önemli noktalardan bir tanesi bu benim açımdan.
Ya şimdi ben ben şuna karşıyım. Bak daha önce ben Katıl'da video da yaptım. İşte akademinin, üniversitenin bilgiyi tekeline almasına karşıyım. Ya böyle bir hava var. Eee, mesela senin diploman yoksa sen bir şey bilmiyorsun gibi insanlar kabul ediyor gibi böyle bir algı var mı veya var mıydı geçmişte? Sen fark ettin mi abi?
Geçmişte geçmişte vardı, şu anda da var ya, doğru.
Evet. Ya ben buna karşıyım abi. Yahu e, ü- üniversite ya bilgiyi, var olan bilgiyi işleyen, değerlendiren, ilerleten bir kurumdur akademi ama bilgiyi bunlar var etmiyor ki.
Hı hı.
Yani veya ben üniversite akademi sisteminin dışındayım diye Eee, mesela ben şu an psikolojiyle alakalı bir sürü konuşuyoruz, değil mi abi? Benim, eee, bir psikolojiyle alakalı bir eğitimim yok özellikle.
Evet.
E, bir şey bilmediğimi mi, eee, düşünmemiz lazım?
Hı hı. Bence burada, yani, öyle düşünmemek gerekiyor tabii ama, eee, üniversite veya, eee, şeyler, akademik şeyler, kurumlar bu konuya bir standart getirdiği için daha çok otorite olarak görülüyorlar.
Hı hı. Ama şöyle bir şey, yani bilgi bilgi doğadadır abi. Yani bir bir ha mesela bir kuşun nasıl uçtuğuna bakarsın, incelersin, bilgi oradadır yani kuşun kanadındadır. Evet, yani bu yüzden ben, eee, hayatın içindeki bilgiye, eee, önem veriyorum. Ve her bilgi de şeye geçmiyor zaten, kayda vesaire geçmiyor. Ben yaşanmışlıkla gelen bilgiye çok değer ve önem veriyorum. Bunlar biraz da işte daha tecrübeli, işte akıl hocasının daha arkadan gelen kişiye, eee, aktardığı tecrübeyle yoğrulmuş bilgi şeklinde. Şu bir de yani bunlar gerçek hayatta süzülen bilgiler. Yani kağıt üzerinde sevimli duran duyan, eee, duran bilgiler kişi ve dünya için çok hayırlı olmayabiliyor. Tamam mı?
Hı hı.
"A, ne kadar güzel." falan. Ama, eee, gerçeklerle şey uyuşmayabiliyor. Evet. E, o yüzden, eee ya ma- masa başındaki teorik bilgiye ben çok önem vermiyorum. Tabii ki yeri yeri ayrı ama şirazesini kaydırıyorlar işin. Hadi gel yapalım bunu deneyelim. Gel piyasada deneyelim, konuşalım, yapalım, uygulayalım.
Hı hı.
Yani bu daha de- değerli. Yani insanlığı, kişiyi ilerletecek olan bu bence.
Ya, şu an biraz da, eee, şey olarak kültüle- kültürel olarak bir geçiş aşamasında olduğumuz için böyle bence ya.
Hı hı.
Yani söylediğine katılıyorum.
Hı hı.
Katılmakla beraber, işte, yani, eee, akademiler var, işte, internet çağındayız ve bir şey, bir süreç var. Elimizde şimdi çok kalabalık bir bilgi olduğu zaman, yani çok fazla bilgi, eee, kalabalığı olduğu zaman ç- insanlar olarak biz bunu nasıl ayıklayacağımızı bilmediğimiz için bu biraz daha çok akademiye kalıyor.
Hı hı. Hı.
O yüzden, hani, senin karşı olduğun belki de budur. Yani onlar belki çeşmenin başında insanlar gibiler.
Hı.
Yani onların biraz keyfine kaldığımız için rahatsız oluyorsundur. Belki bir de mekanizma bulursak
Ya, ben sana söyleyeyim bak aklıma aklıma güzel bir söz geldi ya, bi- bilgi mafyalığı yapıyorlar ya.
Evet. Evet, biraz onların şeyinde, keyfinde, eee, kaldığımız için.
Ya, sanki ben o o o olmasa ben bilgi üretemeyeceğim, ben bilim üretemeyeceğim, bir şey üretemeyeceğim gibi yani. Hadi canım. Evet, dinliyorum seni.
İşte, burada eksik bir mekanizma var. Belki onu çözebilirsek ileride, yani senin söylediğinden daha iyi bir konuma gelebiliriz yani.
Ama zaten bunlar yani dö- dönem dönemdir, değil mi? Yani bu bu dönemin doğrusu yanlışı vardır.
Hı.
Yanlışlarından ders çıkartarak bir sonraki dönem daha farklı davranılır zaten.
Doğru.
Bu şekilde o. Ders çıkartarak gidilir.
Doğru.
Evet.
Doğru, aynı fikirdeyim abi.
Eee, ya bu bir, eee, sen pişmanlık olarak veya farklı yapsaydım bir şey olarak dile getirdin. Bir konuda uzmanlaşmamayı, bunun önemine konuştuk.
Evet. Evet abi.
Ha, bu arada bak şeyi de tercih ederim. Aaa, ya, işte, ben de pek takip etmiyorum ama bu ekonomi guruları var işte. Mert Başaran galiba bunlardan bir tanesi. İşte ekonomiyle, eee, parasal ekonomik bağımsızlıkla nasıl, eee, kavuşacağınızı vesaire bunları söylüyor. Nereye gelecektim ben buradan ya? Ha, şu, eee, yani şu çok cazip. Ya, eee, kendi bir işin olsun, kendin bir değer üret. Iıı, başkasının yanında çok daha iyi şartlarda çalışmaya yeğdir o. Başkasının yanında bir yere kadar yükselebilirsin ama kendin yaparken onu çok çok yükselebilirsin. O alanda marka olabilirsin. Acayip yerlere gidebilirsin. Eee, kendi işini yapıp daha az kazanmak, eee, benim tercihim. Çünkü büyüyebilirsin, potansiyel. Aslında ben şunu fark ettim. Beni o para kazanmasam bile kendi işimi, eee, yapmakta tutan şey, eee, potansiyelimi gerçekleştirme ihtimalim. Büyüyebilme ihtimalim. Bu.
Abi ben buna katı- katılıyorum ama şöyle bir düşünsel tuzağı var bunun. İnsanlar kendi işlerini yaptıkları zaman daha az çalışacaklarını, daha konforlu olacaklarını düşünüyorlar.
Yok.
Tam tersi oluyor bu yani. Çok daha fazla çalışıp çok daha az konfora sahip oluyorlar ama bir kafa rahatlığı ve bir doyum getiriyor bu yani.
Şimdi o konfor belli bir yerden sonra artık sistemini kurdukça bazı şeyler daha kolay, daha erişilebilir olur. O zaman gelir.
Hı hı.
Eee, ama, eee, kendi işimi yapacağım. Ab kendi olay şu kendi işini yaparken oraya gömdüğün zamana acımazsın. Çünkü kendi işine gömüyorsun. Bak ben bugün senin yanında çalışayım. Çok çalışkan davranayım senin yanında. Z- verdiğim zamana, emeğe acırım. Ama kendi işimde bedelsiz olarak yapayım onu, acımam. Yani böyle bir fark var.
O biraz insanın kendine biçtiği değerle alakalı ya. Yani söylediğin genel olarak katılıyorum ama insanlar genel olarak kendilerine daha fazla değer biçme eğiliminde oldukları için öyle düşünüyorlar.
Hı.
Ya herkes şey, kendi işini yapmaya yatkın değil ya.
Değer biçme derken ne demek abi?
Efendim?
O e e e, illaki abim yani savaşta komutan var, savaşta piyon var, işte daha a- ara adamlar var. Tabii ki öyle.
Hı hı.
Eee, eee, zaten haya- şimdi herkes zengin olsa zeki zenginliğin de bir anlamı kalmaz.
Doğru.
Öyle değil mi? Yani birileri birileri daha tembel olacak, birileri daha şanssız olacak. Birilerinin babası daha az daha az varlık devretmiş olacak ona. Birileri birileri yani. O onlar olacak zaten. Hayatın o kanunu.
Hı hı.
Evet, ama benim düşüncem yani bu şekilde yeri gelmişken söyleyeyim dedim bunları da.
Eee, ya mesela çok değerli meslekler var. Mesela çok çok sıradan meslek gibi değil mi? Marangozluk mesela, örnek veriyorum.
Hı hı.
Ya giderim babalar gibi marangoz olurum. Mesela benim şu an ben yirmili yaşlarında çocuk olsam şu an giderim bir motosiklet tamircisi ben olurum. Yani bir motosiklet tamirini öğrenmek isterdim bak mesela. Ve bu asla hakir göreceğim bir şey değil.
Evet.
Ben onu çok e, ileri seviyede e, tecrübeli bir usta olduğum zaman yani çok acayip paralar kazanırdım yani.
Abi zihinsel olarak kendini yetiştirmişlikle alakalı yine ya. Bu söylediğin herkes aynı kafada değil. Yani bazı meslekleri normalden daha aşağı görüyoruz. Öyle olmamalarına rağmen yani bir çöpçü bile mesela kendini çok geliştirirse, kendi yaptığı işi sanat seviyesinde yaparsa insanlar onu daha farklı algılıyorlar.
Hı hı.
Saygınlığı da artıyor onların.
Tamam.
Yani ö- yani edilmesi gereken şey bu.
Ya şimdi tabii ki çöpçü ama ben şunu söyleyeyim. Şimdi çöpçünün alabileceği maksimum maaş belli abi. Ya belediyenin ona verdiği maaşı alabiliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Ama benim dediğim işlerde e, farklı dükkan açabilirsin, daha fazla müşterin olur, daha fazla tercih edilirsin. E, daha fazla elinden iş gelir, farklı şey yaparsın, <chuckles> yanına insan alırsın falan değil mi? Daha büyüyebilirsin yani.
Tabii, tabii bu perspektifte öyle o şekilde do- doğru oluyor söylediğin. Ama bir sürü perspektif var tabii yani.
Hı hı. Evet, evet, evet kardeşim. Ya bu uzmanlığı konuştuk. Evet, bir, bir alanda uzman olmak hayatın kendisidir, çok önemlidir. Ee, dedik.
Kesinlikle.
Ya bir de bir erkeğin kendini gerçekleştirme biçimi. E, ben de her zaman geçmişten beri şu güdü vardı. Mesela ben futbolculara çok özenirdim abi. Yıldız forvet futbolculara falan ben acayip özeniyordum biliyor musun? Ki yani oynamak anlamında futbolla aram çok kötü aslında.
Hı hı.
Ee, çünkü niye? Adam oradaki uzmanlığını konuşturabiliyor. Ben ona özenebiliyorum. Ve o uzmanlığıyla parasını çok büyük miktarda kazanıyor, hayatını kurabiliyor. Bir tane uzmanlığı var.
Evet.
Yani o beni çok e, şey yapardı, şevklendirirdi, motive ederdi. Ben de farklı alanlarda uzmanlık sağladım işte. Eee, eskiden beri o e, hissiyat vardı, o istek vardı. Ya hani düz böyle sıradan herkesin yaptığından biraz da yapan adam ben olmayayım. Belli bir alanda çok sivrileyim falan diye böyle çok beni içimden e, alıp götürüyordu yani. O hissiyat va- e, hissiyatı dinlesinler yani onunla bir iletişim kurmaya çalışsınlar bence.
Evet. Mantıklı.
Ha bir de bak şunu diyeyim yani evet yirmi yaşında gençlere tavsiye mi? Şöyle bir tavsiye vereyim. Geçen bir danışan aradı, ona da söyledim. Şimdi yirmi yaşında önünüzde bir ö- e, kocaman bir hayat var.
Ben şunu görüyorum. Ya bu şey, bunu yapamam ya, bu çok zor. Ya bunu yapması çok zor. Mesela bir şey veriyorsun, İngilizce öğren, işte şu mesleği öğren, yazılım öğren, neyse. Ya çok zor diyor. Ama anlamadığı şey şu herhalde bak. Herkesin yaptığı kolay şeyleri yaparsan onlar zaten kolay. Ama ödülü kötü.
Evet, değersiz de.
Ödülü kötü.
Çok doğru.
Kolay şeyleri yaparsan, kolay yoldan gidersen seni <chuckles> ödülü olmayacak yani. Vasat olacak. Sen o ödülden memnun olacak mısın? Ya bu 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 şey gibi bir şey mi yani? Ne bileyim, e, u, ya u, ucuza üç kuruşa iPhone aldım falan. Ondan sonra dolandırılırsın. Çünkü ucuza almaya çalışıyorsun pahalı malı. Yani pahalı, önemli ödülü ucuza alamazsın. Öyle değil mi? Sen öne, önemli bir hayat refahı, bir şey, e, güzel araba neyse senin için veya güzel kadın senin için ödül neyse orada ne yapman lazım? Zor olanı tercih etmen lazım ki bu zor olan yol daha az yürünen, daha az tercih edilen bir yoldur aslında. Onun ödülü ona göredir. Kolayı yaparsan e, zor hayatın olur. Zoru yaparsan kolay hayatın olur. Evet, bu konuda ne dersin?
Abi bu konuda yine, eee, bir düşünsel, eee, düşünsel tuzağa dikkat çekmek istiyorum abi.
Hı?
Burada da şey ön plana çıkıyor insanlarda: Benim bu konuya yeteneğim yok, işte, bu konuya yeteneğim var. Yani kesinlikle buna takılmamak lazım. Yetenek dediğimiz şey zaten atalarımızdan bize miras kalan şeyler ama tek başına yetenek bir konudaki iyi, eee, bir konu üzerinde iyi olup olmadığımızı tamamen belirleyici değil.
Kesinlikle.
Bizim bu bunu ne yaptığımız çok daha, eee, belirleyici bu konuda. Yani
Buram, ben bununla alakalı çok güzel motovlog'da bir şey yaptım. İşte yetenek abartıyorlar.
Hı hı.
Yetenek ve zekayı abartıyorlar dedim.
Kesin. Evet.
Yani nerede bir adam başarısız, nerede bir adam başarılı, yetenek ve zekaya şey yapıyorlar. Yani geri zekalı değilsen ve e, bak ortalama yetenek, ortalama zeka herhangi bir konuda çok üstün başarı sağlamana yeter çalışırsan. Ha, eğer ekstra yetenekliysen, ekstra zekiysen ne olur? Çok daha hızlı zirveye ulaşırsın.
Evet.
Başarıya çok daha hızlı ulaşırsın ve çok daha üstün başarıya <chuckles> ulaşırsın. O fark olur ama ona gerek yok belki de. Ee, yani sonuçta o yetenekli ve zeki adam da o alanda başarılı. E, sen de başarılısın ama yani. Yani böyle bir durum var.
Kesinlikle abi aynı fikirdeyim bu konuda. Yani, ııı, o zaten o işin yapma aşaması bir süreç. O sürecin içerisinde de yani senin için bir yolculuk gibi değerlendirirsen Ve yaptığın her hamle, eee, yaptığın her emek bir duvara bir tuğla gibi.
Hı.
Ya- yaparken anlamıyorsun ama belirli bir zaman geçtikten sonra geriye dönüp baktığın zaman "Vay be, bir şeyler başarmışım."
Kesinlikle.
dedirtiyor yani. Ne yaparsan yap. Aklına, eee, gelebilecek en zor şeylerde. Yani mesela s- az önce örnek verdin diye dilden gideyim mesela yani. Yani İngilizce ya da başka bir dil.
Hı hı.
Y- Daygame mesela yani. M- süreç muhtemelen onda da aynı işliyordur diye tahmin ediyorum. Ben, hani, çok iyi değilim şu anda, başlangıç seviyesindeyim ama aklımıza ne gelirse ya, yani, eee, i- iyi olmak için bir süreç gerekiyor, bir şeyler yapmamız gerekiyor ve şeyden de kaç korkmamamız gerekiyor bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış yapmaktan korkmamamız gerekiyor.
Evet.
Yanlış yanlış yap- yapmak, eee, korkulacak bir şey değil. Tamamen tam tersine bize öğretici bir şey bu arada.
İii, ya, benim aklımda şöyle bir şey kalmıştı: İşte, eee, eee, evrim, inanırsın, inanmazsın ama, eee, evrimde ne oluyor? Eee, türler nasıl farklılaşıyor? Aslında D N A'lar çoğalırken bir hata oluyor. Farklı hatayla kullanışlı bir şey ortaya çıkıyor aslında.
Evet.
Sonra o kullanışlı bir şeyi avantajına kullanarak ayrışıyorsun. O oradan seçilim sağlıyor ve devam ediyorsun. Aslında evrenin oluşu, insanın şu zamana gelmesi hata üzerine.
Evet, evet.
Hata olmasa biz şu an olmazdık yani.
Evet.
Hata hata üzerine <chuckles> o o olunan ve gelişen şeyler yani çevrendeki şeyler yani.
Çok doğru.
E, be- ha- hadi hadi onu geçtim. Daha küçük ölçekte örnek vereyim ben sana. Mesela adam mikrofonu bulmuş, değil mi?
Hı hı.
E, abi bu adam hatayla bunları buluyor ya. Ya, birçok keşif hatayla. "A, bak bunu bulduk ama bu niye biz başka bir şey denerken onu buluyor adam. A, bu buna kullanılır." falan diyor yani. Eee, keşifler böyle yapılmıştır birçok keşif gerçekten.
Hı. Yani her şey reçetesine uygun gitse hiçbir şey keşfedemezdik ya. Gerçekten doğru bir bakış açısı.
Hı hı. E, sen şimdi İngilizceyi "Ya, benim şivemle dalga geçecek veya kötü konuşacağım, ben şimdi beceremeyeceğim." de deyip engellersen hiçbir zaman iyi konuşmayı öğrenemezsin. O bir süreç. Bir şeyde kötü görünmeyi göze alamazsan hiçbir zaman iyi olamazsın.
Hı hı.
Evet. Eee, bu konular tabii ki çok dallandıracak, uzak şey yapacağımız üzerine konuşulacak konular. Eee, istersen farklı bir, eee, bu konu yirmi yedi yaşlarındaki tavsiyeler, başka ne tavsiye verirdin? Başka nasıl belki de pişmanlıkların var? Bahsetmek ister misin? Aklına geliyor mu?
Ya, genel olarak bunlar var ya. Yani b- b- başka ne olabilirdi? Yine eee, ben en çok şeyi gördüm abi, yani bir mentorum yoktu benim pek fazla ya.
Evet.
Mentor arayışında da olmadım. Yani şimdiki imkânlar biraz daha farklı. Yani yakınızda olmasa bile internette mesela seni de mentor olarak görebilir gençler.
Eyvallah.
Yani böyle bir bir şeyler olsun ya. Kendi yollarına ışık tutacak birilerini bulsunlar muhakkak. Sadece tek başına "Ben bilirim, ben yaparım." kafasında gitmesinler yani. Bir şeyler öğrenmek için illa başlarına kötü bir şey gelmesini beklemesinler.
Hımm.
Bir fe- feyz almaya çalışsınlar yani.
Ya, mentörler önemli. Yani, eee, dediğimiz zaman şu anda zaten, hani, baktığımız zaman ya Babalarımız sağ olsunlar ama e, nedir? Bu erkeklik anlamında pek de bir şey çoğu öğretemedi bizlere, değil mi? Yani orada bir erkekliği öğrenmek adına bir mentor eksikliği vardı. Yani baba taraflarında. Sen, hani, sende nasıldı bilmiyorum.
Bende de vardı canım, olmaz olur mu ya? Ben en azından ilişkiler konusunda hiçbir şey öğrenmedim diyebilirim yani.
E, yani orada bir
Babam çok kapalıydı çünkü yani.
Hiçbir şey, eee, hiçbir şey bir de yanlışı öğrenmişsindir yani bir şey olarak. Hımm, doğru kelimeyi bulamadım. Yani hadi hiç hiçbir şey söylemese bundan daha iyi olurdu yani.
<chuckles> Evet.
<chuckles> İlişki ilişkilerle, kadınlarla alakalı bir şeyler.
Evet.
Evet. Tamam mı? Hani bu şekilde bir rol model eksikliği var zaten hani. Eee, ilk başta biz bu şekilde gol yiyerek, eee, başlıyoruz zaten birçoğumuz.
Evet abi.
Yani beni çoğu arayan kişiler de bu diyor yani rol model eksikliği, rol model hiç yok vesaire söylüyor. Orada bir eksiklik kesinlikle var ama bu bir fe bir feminist bir dizayndı zaten bizim şu anda yaşadıklarımıza neden olan şeyler. Ya şu an
Ya, sözü gelmişken bu arada şey de var ya, yani baban gibi olma şeyi de vardı ya, anlayışı da vardı eskilerde. Şu an nasıl bilmiyorum ama yani o da mesela bizleri etkilemiştir ya. Yani beni etkiledi mesela yani hani.
Hangi anlamda baban gibi olma abi?
Ya, mesela babam benim babam sert bir adamdı mesela. Yani, işte, annemden olmasa bile genelde öyle şey vardır yani, sen baban gibi olma. Yani kendi çevremde de gördüm yani işte.
Ha, bak şu: Sen şunu demek istiyorsun, ben bunu biraz
Sen babandan daha iyi ol. Yani bu biraz yine erkekliği iğdiş edecek bir şey yani. Kadınların yap yanlış yaptığı şeylerden bir tanesi.
Sen şunu diyorsun galiba: Ya baban gibi olup işte kadınlara, işte eşine eziyet ettiyse veya üzdüyse üzme gibi anlamında mı söylüyorsun?
Yani evet, kastedilen o belki ama bu yine erkekte fazla şey yapmayı, eee, nasıl söyleyeyim, fazla kibarlaşmayı, fazla eğilmeyi şey yapıyor, sebep oluyor yani.
Evet. Ya brom bu aslında bir önceki yayında da söyledik.
Bu iyi bir şey değil yani.
İyi ve cici şekilde paketlenmiş zararlı bir şeydir bro.
Hı hı.
Eee, sen orada, eee, na- nazik olacağım diye affedersin, eee, bilmem götü kaybediyorsun ya. Öyle şey mi var yani?
Evet.
E, onun o- oraya gider yani o onun ucu.
Evet.
Seni bu şekilde, eee, yumuşatıp yani erkekliğe su katarak ya şeymiş yani karşıdaki ka- kadın öncelikli bir düşüncenin ürünü bu aslında.
Evet.
Hani ben sosyal medyada bana gelen yorumlarda da şöyle diyorum işte kadının biri yazıyor falan. İşte siz erkekler şöyle düzgün olursanız o zaman işte kadınlar sizi nasıl seviyor görürsünüz. Ya sanki kadın böyle hatasız, işte kadının, eee, sıkıntıları böyle kötü tarafı olmayan, göl kişiliğinin gölgede kalmış, eee, zarar verici bir tarafı olmayan, böyle iyilik timsali, ahlak, etik timsali, böyle günahsız, <chuckles> sürekli, eee, bir sıkıntı yapıyorsa erkek onu baştan çıkartmıştır gibi böyle bir böyle bir, eee, şey gibi proje şeklinde, dizayn edilmiş şeklinde bir kadın algısı dayatıyorlar. Anlıyorsun değil mi dediğimi?
Anlıyorum tabii abi. Hiç yani bırak kadını, hiçbir insan öyle değil zaten. Onu biliyoruz. Ö- öyle
Ama ama bunu çok dayattılar. Ya Türk filmlerinde so- şey sosyal mühendislik olarak Ulan nereden geldim ben buraya anasını satayım?
Evet. <chuckles> Abi ben seni görüyorum sürekli linçleniyorsun o konuda, o yüzden gelmişsindir.
Nereden geldim?
<chuckles>
Eee, ya ö- ö- öyle bir şey söz konusu değil. Yani hani kadını üzme. Hatırladım şimdi nereden geldi. Baba olarak sen de baban gibi olup kadını üzme. Mesela kadın böyledir. Yani çok iyidir. Maşallahtır falan. Abi değil. Yani, e, bağımsız bir gözle baktığın zaman yani ne haltlar haltlar yemiştir o kadın yani. Anladın mı?
Ya, özünde iyi niyetli bile olsa erkeği ekstra, eee, efendiliğe, eee, koşullandırıyor. Yani biraz erkeğin, eee, fikren daha yumuşak olmasına sebep oluyor ama iyi değil işte yani. Ve ilişkilerde de çalışmıyor işin kötüsü yani.
E, ama şimdi bak bu kadar bu kadar aşırı uçta örnek vermek lazım ama düşman askeri geldi.
Çalışmıyor abi.
Sokakta yürü, yürüyor diyelim. Ee, e, feminen erkek mi ister kadın yanında abi yani?
Yani istemiyor abi işte.
Anladın mı?
Şu anda da o yüzden şey yapıyor, şikâyet ediyorlar ya, kendi istedikleri başlarına geldi.
Kadın kadın zaten
Prenses erkek diye şikâyet ediyorlar.
onlar zaten o, o haltları yiyorlar. Yemedikleri halt kalmadı da. Ee, yani kadının istediğini düşündüğü erkekle gerçekten istediği erkek bir değil zaten.
Yani.
Ha, o, ha, o bilgelik kadına ne zaman geliyor? otuz beş yaşında geliyor o bilgelik. otuzundan sonra geliyor. Ee, e, ondan sonra da zaten geçmiş olsun yani. Öyle biraz geç geliyor. Evet, bu konular böyle keyifli bir sohbet oluyor. Ee, uzmanlık üzerine konuştuk. Rol model üzerine, mentor üzerine konu. Aslında bu mentörler şu an mesela avantaj. Ben bile mesela ekonomi alanında bir mentor veya farklı psikoloji alanında birden fazla men, ya mentor mentörden öte, yani mentor önemli şey bir şey. Zor bulunan bir şey. Ama hani beslendiğim, faydalandığım çok insan oluyor. Sosyal medya aracılığıyla bunlara ulaşmak çok daha kolay aslında.
Doğru.
Çünkü bak şu önemli. Mesela eskiden televizyon ana akım medya. Kimdir? İşte şu an patron dediğimiz kimdir abi mesela? Yıldırım Demirören'dir. Mesela biraz futbolla alakalı olduğu için işte bir şeyler söylüyorum. Nedir? Kanal patron falan. Yani birçok şey suyun başını tutmuş.
Hı hı.
Onun elinde değil mi?
Hı hı. Doğru.
Veya işte nedir? Başka isimler. Ya bu adamın sen izin verdiği konularda izin verdiği şekilde bilgilenebilirsin. Örnek olarak veriyorum bu şahsı. Ama şu an sosyal medyada tamam, her ne kadar ana akım şey tarafı da po-, e, politik doğruculuk tarafı da olsa, woke tarafı da olsa televizyon kadar değil. Yani bizler bile kalkıp burada, e, biraz daha böyle o şeye, e, ana akıma eleştirel şekilde fikirlerimizi dile getirebiliyoruz. O yüzden daha gerçekçi ve hayatın içinde bilgilere ulaşabiliyoruz burada sosyal medyada, değil mi?
Evet, evet.
Ben de ona binaen söylemiştim zaten ya.
Sosyal med Sosyal med nasıl?
Ben de ilk başta mentor kısmında ona binaen söylemiştim yani diyorum ya benim bence sen de bir mentorsun yani.
Evet, evet, evet.
Hani, şu an yaptığın şey de gençlere ve gelecek nesillere şey yapıyor yani, hizmet ediyor.
Eyvallah. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Ya, sonuçta ben burada tecrübemi anlatacaksam nedir abi? Ben, hani, ilgili konumda çok biliyorum. Ya, beni şimdi gitse gittiğim zaman televizyona çıkartmazlar. Çıkartmazlardı. Değil mi?
Evet.
Ama şu an ben açarım YouTube kanalımı, internet aracılığıyla bilgiyi insanlara aktarırım. Şu an bu anlamda bu kadar kolay ve güzel aslında. Bunu kişiler avantajına kullansın.
Doğru. Doğru.
Var mı başka, eee, bir pişmanlık ya da hata olarak söyleyebileceğimiz, yoksa bitirelim.
Eee, son olarak gerçi bu başka bir konu ama sevdiğin işi yapmayla ilgili burada mı?
Onu bir sonraki podcast'te konuşalım istersen.
Hı, tamam. Tamam, olur abi.
Eee, arkadaşlar destekleyelim podcast'imizi, yorum yapalım, beğenelim, paylaşalım. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki podcast'te görüşürüz.